Merhaba oyun severler. Birazcık zor konuşmakta hala zorlansam da, çenemi çok açamasam da bugün sizler için harika bir efsane sandık daha çıkarttım ve şaşırdığım 3-4 şeyi dile getirmek istedim. Bugün arkadaşlar efsanevi sandığı tabii ki ikinci hesabımda çıkarttım. Yani iki kere aynı ödülü vermiyor. Hani bu 10. seviye hesabım. Dün 11. seviye hesapta çıkartmıştım. Zaten hani turnuvalar diye görürseniz ilk defa giriyorum buradan. 2-2 kat iksir çekilişli mücadele diye. Normalde bu hesapla çok oynayamıyorum ve çok şaşırdığım bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi ücretsiz girişte aldım bu arada, evet. Normalde klan sandığınız sıfır olsa da hiç savaş yapmasanız da klan sandığı ödülünü alıyordunuz. Şu anda gördüğünüz gibi zaten oynayamadım son zamanlarda. Sıfır olsa da alıyordunuz ve şurada en azından tamamlandı yazıyordu açtığınız zaman sandığı. Şu anda aynı klan savaş sandığı gibi savaşmazsanız ödülü kesinlikle alamıyorsunuz. Ve de hiçbir şekilde burada ne tamamlandı ne başlamasına bitmesine diye yazıyor. Hani bu yüzden biraz da kolaylaştırmışlar klan sandığını. Kesinlikle aktif olmaya çalışın. Benim gibi aynı sıkıntı yaşayanlar varsa da kusura bakmasınlar. Üzgünüm, ben de üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Hemen şu efsanevi sandığı açıp sandığını açmak istiyorum bunun. Dediğim gibi ücretsiz de yaptım. Bu etkinlik tam bana göreydi. Bu arada sevdiğimiz efsanevi çıkar mı? Haydut çıkar mı? Haydut çıkarsa 10.000 like atar mısınız? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her halimle ölsem bile prim yaparım. Prim yaparım çünkü bu benim hayat anlayışım. Gerçekten canım hala çok acıyor arkadaşlar. Bu arada inanmayanlar olmuş. Dur lan göstereceğim. Diyor ki dişi diye değil diye oyuncak diye hak. Lan ne ya? Lan ağzım yok lan, ağzım yok. Sen öyle bir şey çıkart var ya, yemin ediyorum 3 gün altına yaparsın. Akşam uyurken dişim acıyor diye. Neyse. <laughs> Uzatmayacağım. Efsanevi sandığımıza bastım. Dönüyor. Hadi haydut be. Hadi be. Allah kahretsin ya. Abi dünkü gibi oldu. Ya bu kadar saçma bir şey olur mu? Buz büyücüsü mü atıyor sadece bu nefret ettiğim olay? Abi cidden şaka gibisin ya. Dünün aynısı oldu arkadaşlar da size kanıtlamak için şimdi diğer hesaba girip göstereceğim yani. Şu sandıkları da açayım. Yani gerçekten bu kadar olur ya. Sanırsın dünkünün aynısını açtım. Bu kadar rezalet bir şey olabilir mi ya? Nefret ettim şu anda. Arkadaşlar bu arada az önce dev sandık çıktı. Bayağı şanslıyım bu aralar. Bu mücadele de tam bana göreydi. Yani tam bana göreydi dediğim neyi biliyor musunuz? Herkesin bir mücadele tipi vardır. Ben çekilişli oyuncuyum. Neden? Pratik düşünüp pratik hareket edebilen bir oyun yapım var. Zaten turnuvalarda da başarılı olmamı buna bağlıyorum. Evet, bir tane de destansı geldi. Şimdi hemen o hesaba geçelim. Yani şu konuşamayan ağzımda bir keklimi vurdular söyleyecektim. Söyletmediler. Bakın mesela burada arkadaşlar klan sandığımız hala mevcut. Ve mesela bakın burada turnuvalarda hani iki kat iksir çekilişli mücadelesinde ben hemen kazanamamıştım. Oynamıştım 3-4 maç. Hani zaten onun profiluyla onu kazandım. Yine buz büyücüsü çıktı. Yine buz büyücüsü çıktı. Bakın.
Burada da buz büyücüsü 2'ye 1. Gel de sinir olmaya. Gerçi doğru. Orada 1'e 2 idi, doğru. Aynısı olmadı. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde, şu kusura bakmayın gerçekten bazen çok acıyor. Birazcık sizlere böyle maçlar yapmak istiyorum. 2'ye 2 dediğim gibi yüksek kartları seçip birazcık pratik düşünmeyle hepinizin ben rahatlıkla yapabileceği bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani benim için en kolay mücadeleydi. Zaten gördünüz. İki tane efsanevi sandığı da açtım iki hesabımda da. Umarım hepiniz de yapabilmişsinizdir. Klan sandığı 36, Goblin çetesi, çıldırmak istiyorum. Hadi ver artık ya. Allah'ım ya. Bu hesaba var ya arkadaşlar. Aylardır efsanevi vermiyor. Beni çıldırtıyor. Arkadaşlar benim şu standart destem var ya. Turnuvalarda en başarılı olduğum büyük mücadelelerde 8-9 yaptım destemle. Birazcık sizlerle birlikte büyük mücadele oynamak istiyorum. Bu arada gerçekten canlı yayın isterseniz de açarım. Yani böyle güzel bir like bombası yaparsanız açarım. Yani çok konuşamam ama açarım yani. Çok konuşunca çünkü sıkıntı yaşıyorum cidden. Giovanni Royal İtalya herhalde bu. Zaten Giovanni de İtalyan ismi. Giovanni Dos Santos. Bilen var mı? Giovanni Dos Santos. Eski bir oyuncudur normalde. Yani çok eski değil aslında şu anda da. Bu arada oyunun ekranını yukarıya doğru kaldırdım. Bu sadece bir seferlik olan bir şey. Yani devamlı olmayacak. Birazcık böyle göstermek istedim oyunun ekranını. Hoşunuza gider mi diye. Yani bir denemek istedim arkadaşlar. Böyle farklı şeyler denemeyi seviyorum. Gel de tut şimdi hadi. Nereye tutuyorum baba ya? Güzel oldu benim için. Güzel ataklardı. İksir toplayıcımızın olması güzel açıkçası. İki tane diktik. Bu da oyun sonunda hızlı bir şekilde maç çevirebileceğimiz anlamına geliyor. Var ya arkadaşlar. Bak iki şey söylüyorum. Bir kulak, iki diş acısı kimse yaşamasın. Yani şu 122, 121 kilo adamım. Yani 2-2,5 yıldır hiç hastaneye gitmişliğim yok. Ama şu diş acısı benim canımı öyle bir yakıyor ki. Yani hiçbir şey tutmuyor yerine.
Bu arada salaklık yaptı bence, tutmadı. Hani beni tutmazsan paramparça ederim seni. İşte büyük mücadelede de böyle noplar olabiliyor arada, sevindiriyor. İlk maçımızı güzel kazandık. Telefonuma mesaj geldi, ona baktım. Cidden hala kötüyüm. Bir de arkadaşlar yemek yiyemiyorum. Ağzımı çenemi tam açamadığım için yediğim yemek zehir oluyor. Çok enerjisizim. Dedim sabah kalktığım enerjiyle bir çekeyim, yoksa imkanı yok yani. Lan şu vücuttaki bir adam, şu vücuttaki bir adam bir tabak çorbayla yetinir mi? Kendi doğum günü pastamdan yiyemedim ya. Kendi doğum günü pastamdan yiyemedim, biliyor musunuz? Acı bu. Hayattaki acı bu. Bir rakip ilginç. Yani ilginç bir rakip. Şu an ne yaptığını anlamadım mesela. Müthiş oldu ya. Rakip şu anda bayağı afallattık. Soldan da 3 iksire 4 iksirini yemiş olduk. Onu pişman ettim o yıldırımı attığına. <laughs> Çok güzel ya. Haydut çok tatlı değil mi sizce de? Bence çok tatlı. Bir saatten sonra yıldırımı dönmeyecek adamın. Dönmeyecek yani. Dönemeyecek. Bu arada dediğim gibi çok da uzatmayacağım videoyu. Hani sadece video, gerçekten video bekleyenler için bir şeyler yapmayı seviyorum. Bir de gerçekten video çekmediğim zaman hayatım o kadar boş yaşıyormuşum gibi geliyor ki artık. Yani insanın hayatta bir amacı olacak. Ben video çekmeyi seviyorum ve bunu yapıyorum. O yüzden çok da mutluyum yani. İyi ki video çekiyorum. İyi ki siz izliyorsunuz, seviyorsunuz. Yani konuşmadan yaptığım bir videoya, hiç konuşmadan yaptığım bir videoya 16.000, 17.000 like gelmesi gerçekten beni çok duygusallaştırdı. Yani bu muazzam bir şey yani. Bu enerjiyi hiçbir şekilde yakalayamazdım normal hayatımda. Hangi işi yapıyor olursam olayım yani. Hangi işi yapıyor olursam olayım. Solu niye saldım ben? Niye yaptım böyle bir şey? Bilmiyorum. Şöyle yapacağım.
Maç benim için sıkıntıya düştü şu anda. Ben de rakibi sıkıntıya sokacağım. İkinci iksir toplayıcısını gören her adam biraz korkar. Evet, şunu beklemiyordu mesela. Bak şimdi şunu hiç beklemeyecek. Çünkü zehirini attı. Yok yok. Mezar taşı çok anti geldi bize. Bir şey yapacağım ama yani. O zehir var ya, bitiriyor bizi ya. Yanlış yaptı. Geç attı buz golemini. Hadi bir daha attım. Şu an iyi oldu ama hani geri dönüşü nasıl olacak bilmediğim için de. Şunu tutmam lazım. Acil tutamadım. Bir umut var yine içimde. Maçı alacağım diye. Şunu tut. <laughs> Arkadaşlar kaybettim, özür dilerim. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Hayat da böyledir zaten. Her zaman kazanamazsınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Dediğim gibi isterseniz canlı yayında açarız. Kendinize iyi bakın.